Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda traverten nedir, nasıl oluşur bu sorunun cevabına bakacağız. Travertenler kalsiyum karbonat bileşimindeki kimyasal tortul kayaçlardır. Yeraltı sularının içlerindeki kalsiyum karbonatın belirli koşullar altında çökmesi sonucu meydana gelirler. Bu çökelme zamanla yumuşak hatları olan travertenleri oluşturur. Çökelmede rol oynayan koşullar buharlaşma, suyun içerdiği karbondioksit miktarının azalması, suyun üzerindeki basıncın azalması gibi koşullardır. Görselde de örneği mevcuttur arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonunu tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.